Düzce Tarım ve Orman Müdürlüğü Gıda Kontrol Görevlisi ekiplerince rutin gıda denetimlerine ilave olarak Ramazan ayında tüketicilerin sağlıklı gıdaya ulaşmalarını temin etmek amacıyla denetimler yoğunlaştırıldı. Bu kapsamda kent genelindeki özellikle Ramazan ayında vatandaşların yoğun olarak tükettikleri ekmek, pide, unlu mamuller, tatlı, et ve süt ürünleri üretimi yapan imalathaneler başta olmak üzere hurma ve bayram şekerlerinin de satışa sunulduğu gıda işyerleri gıda güvenilirliği bakımından denetlenmeye devam ediliyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Düzce İl Tarım ve Orman Müdürü Necdet Çiçek, tüketicilerin sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşmalarını sağlamak amacıyla gıda kontrol görevlisi personel aracılığı ile denetimlerini arttırarak sürdürdüklerini belirtti. Çiçek tüketicinin de birer gönüllü gıda denetçisi gibi hareket ederek özellikle açıkta satılan ambalajsız ve etiketsiz üreticisi, markası, kayıt veya onay numarası olmadan satışa sunulabilen sağlık amblemsiz tavuk ve damgasız kırmızı etleri etiketinde belirtilen uygun koşullarda muhafaza edilmeyen ürünleri satın almamaları, ambalajlarının sağlam ve bozulmamış ve son tüketim tarihlerinin geçmemiş olmasına, Çiçek son olarak gıda ile ilgili her türlü şikayetleri Alo 174 veya 0501 174 0174 WhatsApp gıda ihbar hattına bildirmelerini istedi.